Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Geri kaç.
Bomba dostum yolda.
Yavaş yedi mit. Gel birlikte bakalım. Abi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Mid'de o da galiba.
NESİN lan sen?
Aa, Andrev'im var, Andrev'im var.
Körüm var, bekleyin.
Andrev'im.
Körüm var.
Hele.
Ulti nereden atmışlar?
Long'tan galiba.
Arkasından attı işte.
Windows 2. 2 Windows. Long.
Boşalt.
Sen ne yapıyorsun sen?
Bir canı var ya adamın.
Nerede?
Site arkasında.
Geldi beni vurdu Ya.
Öldü. Elbaba dikkat.
Box box box.
Şey kutu. Nice.
Reload'dayım abi, beklesene. Tamam, çok iyisin. Ben yavaştan Elbaba gidiyorum, revive alacak o yüzden.
Long aldım. Ben long aldım arkayı.
Tamam, ben revive bekliyorum.
Yanıcım var, alarm botum var.
Öldü revive.
Gelsin.
Arkana baksana bir.
CT'ye bakıyorum.
Longa.
Taretim var şeyde.
Tamam, CT yok abi, Hookah bende.
Side solunu görmüyor taretim, side sağını görüyor.
Tamam.
Nice be.
Helal.
Nice.
Ne oldu?
Ya.
Çok iyisin.
El lazım.
Attım.
Aytuka diğeri long olabilir.
Elbaba hala açık olsun. Duvar çekmediler.
Yaktı burayı.
Smoke bitecek şimdi. Side'de bir. Backside oynasanıza. Bir long bir backside.
2 2. Side.
Windows sanırım.
Nice be.
Neler neler be.
Evet, o garip çıkıyor ya.
Kanka
3 tane A var lan.
Tamam, bırak avlayayım.
One enemy remaining.
Vurra! Sal bana onu, geliyorum yanındayım.
Last player standing.
Aldın o 50. Can çekti, kaçtı şorta. Sağ tarafta.
Oğlum mermi değiştirmemişim.
One enemy remaining.
What the
Ne güzel vurdu. Ne yaptın lan?
O neydi?
Hadi eğlen, çanta yok.
Geldi be.
Last player standing.
Smoke'lar geldi ya. Bir tane
One enemy remaining.
Okey.
Bu ne lan? Bu ne oğlum oğlum?
Oh!
Oğlum yara aldık yolda.
Yes!
Both there, both there.
I did it! I did it!
Son 10 saniye.
Ananı sikeyim.
Oğlum ne var?
Oğlum ananı sikeyim robot.
Oğlum
İki ya.
You don't know that, eh?
Robottan headshot diyen ilk insansın amına koyayım ya.
Oğlum robot iki.
Ben açılıyorum abi.
Oğlum. Bak mid var, mid var.
Flashing, flashing, hepsi kör. Aa!
What the fuck?
What the fuck is jump? Aa! Lan! <laughs> Ne oluyor? Bu nasıl bir oyun? Neler oluyor? Az önce neler yaşandı abi?
Oğlum benim niye pingim var lan?
Al kanka.
Zehir yükseliyor.
Beylink'ten smoke attı. Helal. Sova da orada, Sova da.
Oynadı ha?
Site var bir tane daha.
Bu El Rogu da güveniyorum ben ona. Helal. Rogu abi iki tane daha vur, eli kalır.
Spike bizde.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Bilmiyoruz kanka.
İşte bunlar.
Helal oğlum! Oğlum smoke nereye gitti? Smoke atamadım amına koyayım ya.
Abi Şeye gitti ya, Heaven'a gitmiş benim arkadaşlar.
Patladı. Hayda.
Olsun olsun.
Lan çöz abi lan! 0.01 ne? Ne o ne? O ne?
Yapma, vurma vurma vurma.
B.
Görüş kısıtlanıyor. Acıdı mı?
Düşman görüldü.
Üç. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Spike'ı görüyorum.
Değil mi?
Solda ya, sola geçti. Kanka çok erken gidiyor işte, biz gelmeden.
Girdim gel.
Short'ta var.
Yukarısı geldi. Öldü. Burada.
Kanka hiç gösterme istiyorsan Tugay.
Öldü.
Oy. Nice oğlum.
O da burada, short'ta var.
Spike.
Oh.
There was more. Ya şunu ne zaman yapsam biri gelip pikliyor. Diyeceğim şimdi. There's one more.
One enemy remaining. Flawless.
Wow, Jett is so OP.
Last round.
Tam şöyle inceden kesersem var ya, buf diye vururum onu.
Kalan son oyuncu.
Bok vururum. Ben niye göt oluyorum her şeye? Niye? Niye her söylediğimde tersi oluyor bugün? Ne oluyor lan?
Açın yayını izleyin bakayım. Aa, aman önü çok kalabalık.
Oo. Oy.
Bir düşman kaldı.
Kan?
Ay sağ sağ. Yakın sağmış kanka.
Ya bir adam bir yerden alıyor.
Smoke'tan sonra geçti. Oy. Oy.
Ne yapıyorsun?
Ne yaptın? Hack mi açtın?
Aimbot.
Harbi aimbot.
Titredi kanka, gördüm.
Harbi titredi.
Biriniz dönün abi, geri çevirebilirler oyunu. Ben döndüm, tamam.
Var hala.
One enemy remaining.
Kanka adamlar üzerimize.
Geliyor.
Ya siktir git abi.
Spike yerleştirildi.